Çocukları baştan say bakayım. En büyük çocuk kim?
Zeki,
Zeki'nin küçüğü kim?
Elif,
Elif'in küçüğü kim?
Mülayim,
Mülayim'in küçüğü kim?
aklım gelmedi.
Gönül.
Gönül,
Gönül'ün küçüğü kim?
Gönül güçlü,
Hmm, gönülden küçük olan.
Gönül'e çoğulu, Elif mi o?
Değil. Gülcan.
Gülcan.
En küçük kim?
En küçük,
Ankara'ya gitti.
ha, İmdat.
Kim? İmdat. İyi hadi bakalım.